Herkese merhabalar, iyi haftalar. Bu videomuzda biraz XRP'den bahsedeceğiz. XRP Ağustos'ta neler bekliyor, hangi ihtimallerle karşı karşıyayız? Biraz onlardan bahsedeceğiz. Şu anda bu video çekildiği sırada XRP 3.06 dolar civarında seyrediyor ve son 7 gününü %3.14'lük bir düşüşte kapattı. Ancak son 24 saatine baktığımızda %5'lik bir artış var XRP'de. Peki XRP gerçekten Ağustos ayında neler bekliyor? Nasıl bir seyir izleyecek? Şimdi ekranlarınıza Glassnode'un verilerini getiriyoruz. Borsadaki XRP bakiyesini gösteren grafik ekranlarınızda. Şimdi XRP'nin geçmişteki Ağustos aylarına baktığımızda aslında bu ay oldukça zorluklarla karşılaştığını görüyoruz. Tarihi geçmişine baktığımızda ve son piyasa hareketlerine baktığımızda ise da yatırımcı güveninde çarpıcı bir değişime işaret ediyor XRP. 2,5 hafta boyunca 2.86 milyar doların üzerinde bir değere sahipti ve yaklaşık 946 milyon XRP borsalara satılmış oldu. Bu gerçekten önemli miktarda kar satışı sinyali veriyor ve arzı 8 ayın en yüksek seviyesine taşımış oldu. Ekranlarda da gördüğünüz gibi. Ancak bu satış dalgası kısa ömürlü olabilir. O konuda çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü bu tür all time high seviyesi sonrası satışlar özellikle de güvenin hala sağlandığı bir piyasada her zamanki gibi devam edebilir. Ancak daha önemli bir şey var. Bu son all time high'da çoğu perakende ve kurumsal oyuncu bu çıkışı riskten kaçınma fırsatı olarak da kullanabilir. Ancak bu baskı geçici olabilir ve XRP'nin yükselişinin spekülasyondan kaynaklanmaması, gerçek uyumluluk, sınır ötesi finansman ve altyapı gelişmeleriyle desteklenmesi aslında bu artışın altını daha da doldurabilir. Evet, tam şurada görüyorsunuz. Sadece bir hafta sonra yatırımcılar 1.2 milyar doların üzerinde değere sahip 400 milyondan fazla XRP'yi yeniden satın almış. Ve bu hızlı yeniden yatırım XRP'nin gelecekteki performansına güçlü bir güven vurgusu yaratabilir. Piyasa duyarlılığının iyimserliğe doğru kaydığını bizlere gösterebilir. Önümüzdeki günlerde XRP nasıl bir seyir izleyecek? Bu da bize güçlü bir done olarak çıkabilir. Şimdi bir de sizlere aslında XRP'nin NVT oranını gösterelim. Bu da yine Glassnode'dan alınan veriler. Nedir NVT? Ağ değeriyle işlem oranıdır ve aslında XRP'nin bu makro momentumu özellikle bu değerde, yani NVT değerinde olumlu teknik göstergeler tarafından da destekleniyor. Bu oran şu anda 5 ayın en düşük seviyesinde ve ağ değerinin henüz işlem hacmini aşmadığını gösteriyor bizlere. Bu XRP'nin aşırı ısınmadığını gösterdiği için de XRP için aslında kritik önem taşıyan bir gösterge. Şişkin bir ağ değerinin baskısı olmazsa XRP önemli düzeltme riskleri olmadan istikrarlı bir büyüme yaşamak için daha iyi bir konumda olabilir. Bu durumda özellikle XRP defterindeki Sağlıklı işlem faaliyetlerini göz önüne aldığımızda potansiyel bir toparlanma ve yükseliş için bizlere bir zemin hazırlayabilir. Peki Ağustos ayında XRP'nin fiyatı yükselişe geçebilir mi? Tekrardan bir yükseliş görebilir miyiz? İşte bu sorunun cevabı aslında önümüzdeki hafta yaşanacak şeylere bağlı. Şu anda 3 doların birazcık üzerinde işlem görüyor ve 3.66 dolarlık en yüksek seviyesinden sadece %20 civarında bir uzaklıkta. Ancak potansiyel büyümenin temeli tabii güçlü kalmaya devam etmesi gerekiyor ve tarihsel veriler Ağustos aylarının XRP için genellikle düşüş eğiliminde olduğunu bizlere gösteriyor. İşte burada aylık ortalama getirisinin %6 olduğunu görebiliyoruz. 2013 yılından beri sadece 2017 yılında ve 2021 yıllarında XRP'nin yükseliş ivmesi 50'yi geçen, %50'yi geçen yükseliş ivmesi gösterdiğini görüyoruz. Bakalım bu Ağustos ayı XRP'nin yükseliş ayı mı olacak yoksa kırmızı bir ay mı geçirecek? Bizler de merak ediyoruz ancak tarihsel veriler genellikle düşüş eğiliminde olduğunu bizlere gösteriyor. Son zamanlarda tabii güçlü alım aktiviteleri var. Olumlu teknik göstergeler de göz önünde bulundurulduğunda bu Ağustos ayı belki de olağan trendin dışına çıkabilir. XRP 3.41 doların üzerinde destek sağlamayı başarırsa da bu altcoin bir kez daha all time high seviyesine doğru ilerleyebilir. XRP önümüzdeki günlerde düzenleme ve altyapıyla duruşunu ortaya koymaya devam ederse uzun vadede kalıcı bir güç kazanabilir. Kısa vadeli akışlar tabii ki her zaman geçicidir ancak bugün atılan bu temeller önümüzdeki günlerde takip edecek, döngüyü belirleyecek. Ancak aşağı yönlü bir risk de her zaman mevcut. XRP 3 dolar desteğini eğer geri alamazsa bu fiyat 2.65'lere kadar düşüş yaşayabilir ve bu da yükseliş tezini bizlere yaşatmayabilir, geçersiz kılabilir. Bu seviyeye bir düşüş 4 haftanın en düşük seviyesi olacak ve muhtemelen de daha fazla satış baskısına yol açacak. O nedenle önümüzdeki günlerde XRP'yi çok iyi takip etmeliyiz. Çok iyi analiz yapmalıyız. Alt ve üst destek seviyelerini mutlaka ama mutlaka göz önünde bulundurmalıyız diyelim ve videomuza noktayı koyalım. Yeni videolarda kripto para dünyasındaki en son gelişmelerle ve en yeni ön satışlarla sizlerle birlikte olacağız. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.